Hoş geldiniz.
Oo.
Hoş geldiniz.
Juliet.
Hoş geldiniz.
Lan,
Buyurun. Buyurun geçelim içeri.
<laughs> Dur oğlum salın bir kadını.
Ha hanımefendi <laughs> buyurun.
Kadını sal.
lan bir çekilin de.
Oğlum salın da bir otursun.
Hadi.
<laughs>
Lan bırak bırak.
Buyurun hanımefendi geçelim bizim odaya.
Oğlum iki ağacın arasına girdim.
Ya nasıl olabilir öyle bir şey?
Ya gerizekalı ya.
<laughs>
<laughs> Amına koyayım.
<laughs>
Ya oğlum.
Oğlum lan durun lan. Allah Allah.
Adamlar var, adamlar var.
Düştük.
Lan yavaş.
Mekana, mekana gitmişe bak.
Ya.
Bak. Baskın.
Beyler aa.
Ya ne yaptınız oğlum?
Ya.
Hadi ya embesil gerizekalı gelişe bak. Sürüyorsunuz ya.
Ya yavaş öleceğim.
<laughs> Oğlum sen niye anladın? Bu ne oğlum?
Ege drift atarak girsene.
Uçak kaldıralım.
Lan uçak kaldırıyorlar. Sık sık.
Ana.
Sık.
Sıkma sıkma.
Lan ne sıkıyorsunuz oğlum, mal mısınız?
<laughs> Sık diyorsun oğlum.
Drift'i gör, gör. Yavaş bir dur ya.
<laughs>
Maske tak. Maskeleri takın. Namı sırdım.
Ya ben yanlışlıkla pick-up çağırmışım amına koyayım ya.
<laughs>
Lan oğlum. <laughs>
Lan oğlum.
Ya çok güzel.
<laughs>
Ya neye sıkıyorsunuz?
Her şeye
Ama bir bardak. Dikeceksin.
içerim. Bak yaptığın hiç hoş değil. Lan ben Gunner değilim ki. Gunner. La la la.
Ya oğlum.
<laughs> Ya mal mısın ya?
Gördüğünüz gibi orospu çocuklarının istilası altındayız arkadaşlar.
Pilot benim lan.
Mert pilot.
Ha ya evet tamam evet.
Sen Ramazan silahçı.
Biz seninle kara komandoyuz.
Bendesin o zaman.
Ramazan senin çarın tipini sikeyim ya.
Hazır ver.
Yılan gibi kafası var orospu çocuğunun. Şu.
Ya.
Rezilliğe bak ya.
<laughs> Harbi koşa koşa.
Ee, nereye nereye gideceğiz?
<laughs> Bayağı gideceğiz bu arada.
Haritada işaretli bir yer yok.
Bir de araba çağırsa ya mekanikte.
Araba geliyor.
Allah kahretsin.
Aha.
Amına
Bunlar düşman, bunlar düşman.
Oğlum çok hazırlıksız yakalandık.
Oğlum bunu söyler la insan. Neyse beleş araba. Bin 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 bin.
Ne oldu lan?
Lan
La nasıl?
Nasıl oğlum?
Ben hiçbir şey yapmadım ki.
Anladım, şey yapacağız. O adamlardan saklanacağız. O adamlar gidecek. Çünkü kırmızı gözükmüyordu haritada.
<laughs> Biz direkt taradık var ya.
<laughs> Tanıdık oldu.
Hari- Haritada kırmızı göz gözükmedi ya.
Delik deşik ettik ya.
<laughs> Adamlar.
<laughs>
Ya siktir git.
And for God's sake, I hope you're professional enough.
Benim oğlum.
ne yapıyor lan bu bomba bomba? Hayırdır?
Ne oluyor lan? Bir
Haydi lan bize bir koyuyorum.
Sık.
patlası. Lan ben niye aldım?
Ağzına sok onu şimdi.
Benim götü. Lan.
Lan.
Ha.
He.
Biz nasıl ya hava değil.
Oy bak bak oy. Oy.
Uf.
<laughs>
Tüh! Amına koydumun namussuz, haysiyetsiz iblisi seni. Puh! Gene mi geldin? Puh! Senin evladı. Sen bir orospu çocuğusun. Karısını alıp da...